Merhaba arkadaşlar, bugün Dark Orbit'te on üç tane obsidyen kutusu açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak? Yunus ne çıksa sevinirsin.
Bilmiyorum ki. Güzel tasarımlar falan çıkıyordu diye hatırlıyorum. Yani.
Aynen, ya da on bin iridium falan çıkabiliyor. on bin iridium da gayet, e, iyi yani, idare eder, güzel. on üç tane, on üç tane yaptım.
O
Bu adam bizi öldürmeye gelecek bu arada, haberin olsun. Aynen, ışınlandı hatta şu an senin yanına.
zaman kaçıyorum.
X dördü çektim babuş. X dördün de azmış da.
Çek gitsin, bir şey olmaz.
Aynen dalıyor ya. Şimdi ilkini bulduk ve açıyoruz. Bu arada az önceki o adam kaçtı gitti. Dalacaktık yoksa ya. Bir Legend pusat aldın Yunus.
Yani. Legend Pusat.
Aynen.
Pusatım yok, Legend'ım var. Çok güzel.
Manyak. Bir şey diyeyim mi? Bayağı güzel çıktı bu arada.
Aynen güzel çıktı.
Harbi güzel.
Biriktirip pusat alırım ben ha.
<laughs> iki yüz elli bin liradan biriktir al. Bir tane buldum, açayım mı?
Aç aç.
<laughs> Benim şansım. Oğlum benim bu kutularda hiç şansım yok ya. Bir Okyanus Venom'u aldım.
Okyanus Venom'u.
Aha, Venom'un Okyanus. La bağırmayın lan.
Lacivertimsi olan mı?
Da sinir, he o. Sinir oluyorum bebelere ya. Üçüncüyü de açıyorum. Şöyle bundan sonra on tane kalmış oluyor. Hadi bakalım. U B R yüzden sekiz yüz. Yani kırmızı roket atar. İyi de on üç tane vardı. sekiz yüz on üç tane var artık.
Çok güzel.
Ve bir tane daha açıyorum. Bu dördüncü olması lazım bakayım. Evet, dördüncü bu. Bakalım. Potion Tartarus. Tartarus tasarımında var artık Yunus. Hem de Potion'la, zehirli.
Tartarus alması biraz sıkıntı.
Harbi ya. Ve bunu da açıyoruz. Bakalım ne çıkacak, hemen tahmin et. Yeme mi, Uri mi?
Gemi.
on H M P. <laughs> İyi bir şey, bir şey değil mi bu? Gayet iyi bence. iki bin urilik şey çıkıyor işte oğlum.
Normalde normalde üç yüz değil mi?
Bilmiyorum. iki yüz diye. Asla belliden beş yüz bin tane.
Bak kötü çıkmaya başladı.
Benim, benim dünyama hoş geldin Yunus. Ve bakalım bundan. Bence Uridium çıkacak. on bin uri. Hadi bakayım.
Kötü bir şey.
<laughs> Sarıki'den bin beş yüz tane.
Sarıki bayağı bir oldu bende ha.
Oğlum bu Sarıki sen bir de beni gör. Sende de iyi varmış ama on beş bin. Ben geçen açtım ya otuz yedi tane obsidian şey. Aa,
otuz sekiz bin.
otuz sekiz bin miydi?
<laughs> Sende otuz sekiz bin var.
<laughs> Kafayı yiyeceğim ya oğlum. Vallahi
Bunlar şeyde iyi işe yarar. B L haritasında.
ya evet, Uber muber keserken de iş görür de yaramıyor. Şu anlık yaramıyor. Zeus istiyor oğlum. Ben o yüzden kafaya taktım. Para biriktirip şey alacağım. İndirim.
Zeus mu?
He, indirim çekip alacağım. Hiç umurumda değil. Senin.
Buldum.
Geliyor.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Obsidyen ganimet kutusu toplanıyor. Sayı iki.
Yine mi Sariki ya?
Sarı ikiden bin beş yüz tane.
Sana yetişeceğim bu gidişle.
<laughs> otuz sekiz bin. <laughs> Daha, aa, bir tane daha buldum, açıyorum direkt.
Aç aç.
Abi sarı iki lanet girsin gerçekten sarı ikiye ya.
Şöyle.
Galaxy Kapısı için otuz tane.
otuz tane mi?
Ha, otuz veriyor.
Lan, İnsan bari bir yüz iki yüz tane falan verir.
Oo, geliyorum.
Şurada buldum bu arada. Hemen gel.
O kadar şey değil la bu oyun bonkör. Bana da otuz tane falan. Hatta bana yirmi tane falan veriyordu. yirmi miydi? Apokalips'ten yirmi mi çıkıyordu lan? Hatırlamadım da.
Buraya.
Şimdi bunu açıyorum. Şurada bir tane var. Bir tane de Yunus'un yanında var. Sarı iki vermedi. Ne veriyorsan ver. H S T R M bir verdi bu sefer. Yani sarı roket atar. İyi, ondan da az varmış. Ondan da birazcık var. on Kaylon verdi. Abi iğrenç veriyor biliyor musun şu an?
Evet, farkındayım.
Kaylon falan ya işe yaramıyor yani. Left dört şey yapıyorsun ama yani Left dört şey de yani pro varken.
F dört. Sonuncuyu da buldum bu arada.
on bin uri be.
Biraz.
Oh be, sonunda bir tane çıktı. Ve sonuncu da hadi bir on bin daha ver, yirmi bin gariban yüzü gülür mü amık? Sarı iki. <laughs> Yeter. Sarı iki ne sokayım ya. Abi sarı iki ne iğrenç bir şey ya Yunus.
Öyle.
Oğlum ne kadar güzel gözüküyor la bu arada. Yeni geminde.
Sen de öyle. <laughs>
Neyse kaç tane, on üç tane açtık ve çıkmıyor aga. Aa dur lan.
Pusat güzeldi.
Aynen ilk, ilk çıkanlar güzeldi.
Pusat.
Bir de sondan önceki güzeldi. Şuna vursana dayı.
Uridium.
Aynen öyle. Neyse o zaman bugünlük bizden bu kadar olsun. Bu kadar açabildik. Belki yakında bin tane açabiliriz. Bakalım duruma göre. Değişir.
Nasıl olacak diye sormayın.
Nasıl olacağını sormayın. O zaman bugünlük bizden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bay bay.